Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber irmik tatlısı yapacağız. Yani irmik ne denir ona? <laughs> Böyle ağzımda yiyeyim. İrmik tatlısı yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen tariflerine geçelim. 1 litre sütümüzü katıyoruz. Sütümüzü de katıyorum arkadaşlar. Bunun tümünü katacağım. 1 litre olduğu için. Bu arada ben bunları yaparken siz de kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bunların hepsini kattıktan sonra irmiğimizi katacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 9 gazoz kaşık irmiğimizi döküyoruz. 1 2. Evet arkadaşlar, kattım. Şimdi bir su bardağı da şekerimizi katıyorum. Bundan sonra da ocağımıza koyup ve kaynatacağız. Bu kadar. İşte kolaydı yani. <laughs> Yok, kolay değil. Daha üstünü süsleyeceğiz. Ne kolay. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızda pişirmeye gel bakalım. Bunu kaynayana kadar böyle karıştıracağız. Kaynadığını anladığınız saat alıyorsunuz ve böyle hokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Ondan anlayabilirsiniz doğrusu. İrmikler şöyle gelsin. Ha. Evet, kaynatıyoruz. Kaynatıp kaynadığı anında görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizimki tam kaynadı. Ben karıştırdım. Vallahi sonuna kadar. Bakın böyle kaynayacak. O zaman şekil vermede altını kapatacağız arkadaşlar. Kaynadı mı altını kapatıyoruz aslında. Evet arkadaşlar, altını kapattım. Evet arkadaşlar, kaynamış irmik tatlımızla döküyoruz. Biraz sıcak olduğu için ben elimi yanmasın diye <laughs> 10 saat uğraşırım bir de. Bakar mısınız şuna? Çok güzel. Ha, çok güzel. Yangın şelalesi. Çok güzel arkadaşlar. Döküp gelelim. Süslemesinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, döktük. Şimdi bunu süslemesini en sona yapacağız. Yani şimdi buzdolabına koyacağız. Buzdolabında bekleteceğiz. Bu katı kıvamı alana kadar. Sonra da çıkartıp süsleyeceğiz. O zaman buzdolabında donsun bakalım. <laughs> Ben çekiyorum bu arada. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel.
Oh, tavanın dibi de bana kaldı bu arada. Arkadaşlar buzdolabından çıkardık ve şimdi dilimleyip <laughs> süsleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce böyle bunu koyuyoruz. Ay. Böyle. Sonra da üstüne süslerimizden böyle döküyoruz. Çileğimiz. Böyle çileğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Sonra şurada bir pasta süsümüz var. Pasta süsü katmanıza gerek yok. Hindistan cevizi varsa evinizde ne varsa onlarla da süsleyebilirsiniz. Yani çilek bile gerekmiyor. Şöyle ben denemek amaçlı koymuştum ama neyse. Burada şöyle süsleyelim. Ay çok güzel oldu bu arada. Ben de yiyesim geliyor ha. Videoyu kapattıktan sonra siz de afiyetle yiyeceksiniz. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oh, çünkü kapanış saatimiz yaklaşıyor. Evet. Ay. Her şeye bence bir çilek koyalım. Sonra üstlerine şey dökelim. Kolaya kaçalım. Evet arkadaşlar, çiziyorum. Şu an sizinle konuşmuyorum çünkü profesyonel bir iş yapıyorum. Profesyonel. Hepsinin üstüne pasta süslerimizden de döküyoruz. Çok güzel oldu. Ah. Evet arkadaşlarım, süslemeyi yaptım, bir de yiyeyim. <laughs> Pasta süsü. Mis vallahi. Bir alkışlar gelsin bana. Evet arkadaşlar, kapanış saatimiz olduğu için şu duvarda benim yüzümü göstererek size kapanış yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizi